Hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün sizin için bir soru cevap videosu hazırladım. Ve bu videoda sizden gelen en sık soruların birkaçını cevaplamaya çalışacağım. Amerika'da yaşamla ilgili ve üniversite okumakla ilgili. Bu arada beni tanımıyorsanız adım Alara ve Amerika'da 4. sınıf işletme ekonomi öğrencisiyim üniversitede. Üniversitem de Cornell Üniversitesi, Kuzey New York'ta bulunuyor ve eğer bilmiyorsanız Harvard, Yale, Princeton gibi bir Ivy League'dir. Videomuza başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. O da eğer bu videoyu beğenip aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü YouTube algoritması aldığım beğeni sayısına ve yorum sayısına göre videomu daha çok kişilere tavsiye edebiliyor. Bu şekilde de daha çok kişilere faydam dokunabiliyor. Şimdi gelelim ilk sorumuza. Çoğu kişi üniversiteye gelme imkanlarının olmadığını ve ancak burs alabilirlerse gelebileceklerini yazmışlar. Bu konu çok kapsamlı bir konu ve kesin bir cevabı yok. Ama size bildiklerimi anlatacağım ve bundan da kendinize göre <laughs> bir şeyler çıkartmanızı umuyorum. Şimdi birincisi, Amerika'da üniversitelerden burs alırken Türkiye'deki gibi, yani bazen liselerde oluyor bildiğim kadarıyla, ekstra bir burs sınavına girmiyorsunuz. Zaten bir üniversiteden kabul aldıysanız ve eğer gelmeye imkanınız yoksa veya o üniversite sizi başarılı bir öğrenci bulup size burs vermek istiyorsa verir. Bunu kabul aldıktan sonra üniversiteyle görüşmeniz gerekir ve her üniversitenin de burs verme kriterleri farklıdır. Mesela bazıları ailevi finansal durumunuza göre verir. Aileniz yılda 160 bin doların altında kazanıyorsa size belirli bir miktar burs verir. Eğer 60 bin doların altında kazanıyorsa da mesela full burs verebilir. İkincisi yetenek bursu. Eğer mesela bir sporcuysanız, spor takımında oynuyorsanız veya çok başarılı bir öğrenciyseniz ve sizi diğer üniversitelere kaptırmak istemiyorsa hani bir inisiyatif olarak burs verebilir. Diğeri de Amerika'da belirli kurumlar vardır. Devletin yaptığı veya kendi özel organizasyonlar. O organizasyonlara başvurarak burs alabilirsiniz. Ama yani bunu pek ben bir burs olanağı olarak saymayacağım. Çünkü çok çok düşük olasılık. Genelde yabancı öğrencilere vermiyorlar. Diğeri de tabii ki de devletten alabilirsiniz ama bildiğim kadarıyla Türkiye devlet ön lisans için burs vermiyor. Yüksek lisans için başvurmak istiyorsanız birçok burs olanağı var. Şimdi gelelim burs alma ihtimalinize. Her üniversite herkese burs vermeyebilir. Hani aileniz 160 bin doların altında kazanıyorsa bile vermeyebilir. Bu tamamıyla üniversiteye göre değişiyor. Biliyorum mesela Amerika'nın Ivy League üniversiteleri çok iyi üniversiteler oldukları için ve çok iyi öğrencileri de almak istedikleri için ve aynı zamanda da üniversitenin kendi parası olduğu için çoğu yabancı öğrenciye eğer ailesi belirli bir miktarın altında kazanıyorsa burs verebiliyor. Ama onun dışında Amerika'da daha küçük özel üniversiteler varsa veya devlet üniversiteleri bildiğim kadarıyla yabancı öğrencilere çok burs imkanı tanımıyorlar.
Bazen ama mesela %50'ye %60'a kadar küçük üniversitelerde olsa verebiliyorlar. Bunu da direkt üniversiteye mail atarak sormanızı tavsiye ederim. Mesela bir üniversiteden kabul aldınız. Üniversitenin yıllık bedeli 20 bin dolar. Üniversiteye kabulünüzden sonra mail atın ve deyin ki ben bu üniversiteye gelmek çok istiyorum. Ama işte şu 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 sebeplerinden dolayı, kur farkından dolayı eğer bana burs vermezseniz gelmem neredeyse imkansız deyip onlardan isteyebilirsiniz. Daha önceden böyle yapmış arkadaşlarım var ve talep üzerine burslarını arttırdılar. Tabii de %100 burs olmayabilir ama geri kalan miktarda zaten okulun kampüsünün içinde çalışarak ödeyebilirsiniz. Bu arada ön lisans için, yani üniversite için giden kişilere bir şey daha söylemek istiyorum. Ona eğer Amerika'ya vizeyle geliyorsanız, yani Amerikan vatandaşı değilseniz ve Amerika'da üniversite okuyorsanız bir yabancı olarak üniversite kampüsünün içindeki işler dışında işlerde çalışamıyorsunuz. Mesela gidip de işte ben lokal bir süpermarkette veya işte birisinin altında staj değil de işte mesela yani bir yerde lokantada orada burada çalışayım diyemiyorsunuz. İzin yok. Sadece okul içindeki işleri yapabiliyorsunuz. Okul içindeki işlerden de genelde size bir iş veriyorlar. Bu da aylık averaj 1000 dolar civarında ödüyor. Yani 8-9 bin dolar okulda çalışarak kazanabilirsiniz. Onun dışında da işte tutoring yapabilirsiniz, ders verebilirsiniz, çeşitli hani belki stajlara girebilirsiniz. Ama hani kazanç olarak da hani bu miktarda bir şey düşünün eğer gelmeyi planlıyorsanız. Tabii ki de eğer tanıdığınız varsa, bir Türk varsa ve sizi hani bir yabancı olarak çalıştırmayı göze alıyorsa hani o şekilde de belki para kazanabilirsiniz ama hani onlara eğer kesin bir şey yoksa güvenmeyin. Söyleyeceğim şey, bir, burs için sınav yok. İki, burs koşulları okulun kendisine göre değişebilir. Ve 3, okulda sadece çalışabiliyorsunuz bir yabancı öğrenci olarak ve genelde aylık kazancınız da 1000 dolar civarında olur. Evet, diğer sorumuz da transfer etmek. Türkiye'de üniversite okuyorum, Türkiye'de hazırlık okuyorum, Amerika'da üniversiteye transfer edebilir miyim? Açıkçası Türkiye'den Amerika'ya transfer eden hiçbir arkadaşımı tanımıyorum. Bunun birkaç sebebi var. İmkansız demeyeceğim, okuluna göre değişebilir, durumunuza göre değişebilir ama bence son derece zor. Çünkü bir, aldığınız derslerin denkliğini göstermekte sıkıntı çıkabilir. Çünkü Amerika günün sonunda sizin Türkiye'de işte atıyorum Yeditepe Üniversitesi'nden veya İTÜ bile olsa İTÜ'den geldiğiniz derslerin zorluğunu, standardını ve hani öğrettikleri şeyleri bilmiyor. Bilemediği için de transfer size sağlamayabilir o krediler için. İki, dersleriniz İngilizce mi veriliyor, Türkçe mi veriliyor? Türkçe veriliyorsa zaten yani transfer hiç etmeyebilir.
Ve 3, yani yabancı bir öğrencisiniz. Zaten yabancı öğrenci olarak eğer burslu gelmeye çalışıyorsanız Amerika'da üniversiteye girmek çok zor. Yani çok zor değil ama zor. Ve 2, yani denklik sağlamalarının dışında da bir sürü prosedür var. Yani günün sonunda bir yabancı öğrencisiniz. İngilizce seviyeniz belli değil. Yani aldığınız eğitim belli değil. Vizesi var, işte yaşamı var, yaşam zorlukları var. Şimdi Amerikan üniversiteleri sizi bir öğrenci olarak alırken aslında sizin iyiliğinizi düşünüyor. Şimdi bir ikinci, üçüncü sınıf olarak Türkiye'den gelip de Amerika'da üniversiteye girmeyi yani çok zor buluyor ve bu mücadeleyi de çoğu kişinin rahatlıkla veremeyeceğini düşündüğü için hiç o riske girmiyor. Bir de başka bir şey, günün sonunda Amerika'da ki üniversiteler non-profit bile olsa kazanç amaçlı çalışıyorlar. Yani Amerika kapitalist bir ülke olduğu için sizden para kazanmak istiyor ve şimdi sizi niye ikinci sınıftan sonra alsın? Üstelik eğer o maaşı, yani o ücreti ödemeyeceksiniz. Yani ancak bir dahi olmanız gerekiyor ki belki size böyle bir şey göstersin ama yani kısaca ben bu ihtimali çok güçlü görmüyorum. Hatta neredeyse bence girme olasılığın sıfıra yakın. Onun yerine size şunu tavsiye ederim. Türkiye'de güzel bir üniversitede okuyun. Çok iyi not tutturun. Bu arada üniversitede okurken de üniversitenin eğitiminin İngilizce olmasına önem verin. Türkçe eğitimli bir üniversiteden geliyorsanız daha zor olur Amerika'ya geçmeniz. Ve ondan sonra da yüksek lisans için başvurun. Zaten yüksek lisans 2 yıllık eğitim olduğu için bazen de 1 yıllık bile eğitimler var. Mesela bilgisayar programlama master'ı eğer bazı üniversitelerde 1 yıllığına veriliyor. Çok çok daha makul fiyatlara okuyabilirsiniz. Hem Amerika'dan bir diploma almış olursunuz. Master diploması çok daha önemli bence üniversite diplomasına göre. Ve Türkiye devleti de sizi sponsor ediyor. Yani YouTube'da birkaç video var bununla ilgili. Araştırmanızı tavsiye ederim ama devletten de para aldığınız için çok uyguna gelir ve daha da güzeli bu bilinçle gelmiş olacaksınız. Yani bir master öğrencisi olarak özgürlüğünüz daha çok olacak. Master öğrencisi olarak bildiğim kadarıyla çalışabiliyorsunuz. Değişik yerlerde kampüs dışında üniversite öğrencilerine göre. Yani değişik değişik avantajları var. O yüzden arkadaşlar yani hani üniversite için illa geleceğim diye çok zorlamanıza bence gerek yok. Eğer imkanınız ve şeyiniz yoksa. Onun yerine yüksek lisans için gelin. Hem yüksek lisanstan sonra Amerika'da iş bulabilirsiniz. Bulduğunuz işlerde çok çok daha neredeyse 2 katı kadar maaş kazanabilirsiniz. Ve çok çok daha da okul ve etrafını size destekte bulunacağını düşünüyorum. Evet, Amerika'da tıp okumak. Bununla da ilgili çok çok soru geliyor.
Şimdi Amerika'da tıp okumak çok zor bir şey. Eğer doktor olmak istiyorsanız açıkça size tavsiyem ya Türkiye'de kalıp okumak ya da hani Avrupa'da sizi destekleyebilecek bir okula gitmek. Çünkü Amerika'da geçen sene tıp okullarına alınan yabancı kişi sayısı 300'dü. Yani 300'ü geçmedi, öyle düşünün. Ve Amerika'da binlerce tıp öğrencisi ve yüzlerce de tıp okulu vardır. Onun dışında Amerika'daki tıp eğitimi Türkiye'deki gibi direkt üniversiteden değil, üniversite okuduktan sonra yapılır. Yani 4 sene bir bölüm okursunuz. İşte biyoloji, atıyorum kimya veya mühendislik gibi başka bir bölüm okuduktan sonra tekrar sınava girersiniz. Bu da MCAT sınavıdır. MCAT sınavında da belirli bir puan aldıktan sonra tekrar tıp üniversitelerine ayrıca başvurursunuz. Ve bu başvuru süreci hem çok zor, hem çok kompetitif, hem de açıkçası çok pahalı. Yani tıp üniversiteleri de yıllık epey bir pahalı, yani 70 bin dolar civarında veya daha bile fazla olabilir. Bu sebeple eğer tıp okumak istiyorsanız bence Türkiye'de kalın. Çünkü hem çok çok daha ucuza okumuş olacaksınız ya da başka bir yerde, başka bir ülkede okuyun. Ondan sonra tıp okulunuzu bitirdikten sonra tekrar Amerika'da residency yapmak için başvurun. Bunu da detaylarını internetten araştırabilirsiniz ama diplomanızı aldıktan sonra Amerika'ya geliyorsunuz. Belirli sınavlara girdikten sonra ve galiba bir kişinin yanında bir süre çalıştıktan sonra tekrar bir staj gibi o zaman sertifikanızı alıp Amerika'da doktorluk yapabiliyorsunuz. Ama zor, zor bir proses. Yani çok çok emek isteyen ve çok çalışmak isteyen bir şey. Evet, şu an ise 3. sınıfım. Seneye üniversite sınavım var ve hem Türkiye sınavına hem de Amerika için sınava hazırlanabileceğimi sanmıyorum. Burada üniversite kazandıktan sonra üniversite 1. sınıfken mesela Amerika sınavlarına hazırlanmam mümkün mü? Bu şekilde kabul alabilir miyim? Bu gene transfer olayına geçiyor. Böyle yapmayın. Yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani karar verin. Ya Amerika'da okuyacaksınız, Amerika'da okuyun ya da Türkiye'de okuyup yüksek lisans için Amerika'ya gelin. Transfer olayı bence çok zor ve imkansız derecesinde, yani hani azdır. Bunun dışında da aslında ikinci önemli bir noktaya geliyor. Çoğunuz bana şey yazmışsınız. İşte YKS mi? YKS galiba Türkiye'de üniversite sınavı. İşte buna çalışayım mı? Bunu Amerika'da sayarlar mı? Veya ikisine de mi çalışayım? Şimdi bunlar da bir de sizin kendi hani çalışma şeyinize göre karar vereceğiniz şeyler ama şunları vurgulamak istiyorum. 1. Amerika'da Türkiye'deki aldığınız hiçbir Türk sınavı geçerli değildir. Sınavın ne olduğunu bilmiyorlar. YKS'yi veya YKS'yi kimse duymamıştır. Aynı zamanda da denetleyemiyorlar. Yani günün sonunda Türkiye'deki bir yerde alıyorsun. Kim bilir belki size cevapları verdiler. Belki sınav çok kolaydı. Puan neye göre? Yani o geçersiz. Onu çalışıyorsanız ve onu alıyorsanız o zaman Türkiye'deki bir üniversiteye girmeyi hedefliyorsunuzdur. Ki bunu da tavsiye ederim. Sadece bütün hani don't put all your eggs in one basket derler İngilizce'de. Bütün yumurtalarınızı aynı sepete koymayın.
Kendinizi bir B planı yapın. Amerika'da okumak istediğinizi ve okuyacağınızı düşünseniz bile Türkiye'de iyi bir üniversiteyi kazanmaya çalışın. Ne olur ne olmaz. 2. Amerika'da üniversiteye girmek istiyorsanız ACT veya SAT'yi almanız gerekiyor. Bunun dışında bir şey kabul edilmiyor. Ve 3. Hangisini almam gerekiyor sorusuna gelirse, şimdi ben Türkiye'de yaşayan bir lise öğrencisi olarak ilk önce ve ilk önce YKS'ye çalışırdım. Türkiye'deki üniversite sınavına çalışırdım. Çünkü en azından kendimi o şekilde garantilerdim. Önemli olan bence iyi bir üniversiteye gidebilmek ve sonra da iyi bir yerde yüksek lisans yapabilmek. Üniversiteyi Amerika'da okumak çok bir şey değiştirmez bence. Onun yerine üniversiteyi iyi bir yerde okuyup yüksek ortalama tutturup yüksek lisans Amerika'da yaparsanız çok daha başarılı olursunuz. Bu sebeple tavsiyem, eğer hani %100 ben Amerika başka bir şey düşünmüyorum diye demiyorsanız, Türkiye'deki üniversite sınavına hazırlanmanız, iyi bir not almanız, iyi bir üniversiteye girmeniz ve B planı olarak onu cebine atmanız. O sırada o sınava çalışıp kendinizi hazır hissettikten sonra da İngilizce SAT veya ACT'ye çalışabilirsiniz. Benim arkadaşlarımdan açıkçası o sınavlardan 3 ay önce çalışıp da hani full çeken arkadaşlarım var. Yapılabiliyor. Çok çok zor sınavlar değil. Daha çok disiplin ve çalışma isteyen sınavlardır. Ondan sonra da onlara hazırlanırsınız. Onun da aldıktan sonra da tekrar bir başvuru sürecine geçebilirsiniz. Ve eğer Amerika'da üniversiteye giremezseniz de asla ve asla moralinizi bozmayın. Cornell'de çok tanıdığım PhD için gelmiş, master için gelmiş, Türkiye üniversitede okumuş kişi vardı. Hatta bazıları üniversiteyi Türkiye'de işte ODTÜ gibi okullarda okumuşlar, 5-6 yıl çalışmışlar ve sonra master için gelmişler. Yapılabiliyor. Dert etmeyin, moralinizi bozmayın, çalışmaya devam ama her zaman bir B planı yapın. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım bu soru cevap videosundan birkaç bir şey öğrenebilmişsinizdir. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram'dan da çok DM atan var. Teşekkür ediyorum. Okuyabildiğim kadar okumaya çalışıyorum ama her zaman herkese cevap veremiyorum. Onun yerine YouTube'a yorum olarak yazarsanız en azından bu soru cevap videolarımda daha çok hani address edebileceğimi düşünüyorum. Soruları cevaplayabileceğimi düşünüyorum. Onun dışında da hepinize bol şans, hepinize inanıyorum. Ve şunu da unutmayın. Evet zor, evet herkesin koşulları aynı değil, ailevi durumu aynı değil. Ama inanın ki öyle kişiler gördüm ki Amerika'da Türkiye'den üniversite okumaya gelmiş. Her şeyin mümkün olduğunu düşünüyorum ve her şeyin de bir yolu olduğunu düşünüyorum. Önemli olan çalışkan olmak, iyi not tutturmak ve yapabildiğiniz kadar potansiyelinizi göstermek ve kendinize yatırım yapmak. Onun dışında sizlerle diğer videolarda görüşmek üzere.